Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizle beraber Valorant'ta e, Reyna kitlersek hemen nasıl tepkiler alırız onu göstereceğim. Bayağıdır yoktum. Kusura bakmayın derslerimden dolayı. Tekrardan geldim. Bir tane set alacağım. Çok boş çünkü.
Karşılaşma bulundu.
Yo. Şu an ben gözüküyorum değil mi? Bir dakika. Gözüküyorum gözüküyorum. Hayır, ben insolog açacaktım. Neyse.
Bir kere de şurada ineği ben alayım
<laughs> Ben insolog atmadım ama insolog atanı da bağırıyorlar. Ne alsam benden? Ne yapsam ki? Ne alsam? Almasam yoksa? Takımı trolleyeyim mi?
Aleyküm ve selam.
Gerek yok ya, alayım biraz.
Oh, heyecan sardı.
Kerem hadi kes kankam. Uy.
YouTube'a ilk çektiğim video acaba neydi? Çok merak ediyorum. Bu da başlayacaktı ve wow. Hayır, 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 hayır. Kötü oynayabilirim çünkü eski fareyi kullanıyorum. Yenisini alsaydım keşke ya. Diğer fareyi alayım, birazdan takayım. Bununla oynayamayacağım. Bu elden sonra bir el daha mı yapsam ki? Takımda en çok level olan benim be. Acaba YouTube'da ilk çektiğim videoda kaç leveldim? Soru.
İyi ki buradasınız. Ee, bizim de hislerimiz var.
Kanka alsana Spike ya. Veya neyse sen kullan, sen kullan. Adam Spike'ı aldı götürüyor.
Videodasın değil mi? Videosu. Arkadaşlar.
Efendim?
Şu an videodasınız.
Yemin etsene.
Yemin ederim Allah Kur'an çarpsın.
Size yayın.
Var.
Yemin ederim YouTube'a yaz Kerem Yay diye çıkıyor.
Kaç takipçin var?
kırk ellidir hatırlamıyorum. Daha yeni açtım hesabı.
E ben de canlı yayındayım. Ben Valorant yayıncısıyım ya zaten. Canlı yayındasınız şu an. Sizle konuşacağım diye oynayamadım.
Sıkıntı yok.
Oğlum ciddi misin?
YouTube'a yaz Kerem Yay diye çıkıyor. Bismillah <laughs> o neydi?
Spike yerleştirildi.
Ben de canlı yayın açıyorum. Neon sen nereden açıyorsun?
Senin kaç takipçin?
Neon. Ben Nimo'dan açıyorum.
Dolduruyorum. Buraya bakıyorum.
Ben Twitch olur, Discord olur öyle.
Ayakta kalan son oyun.
Senin adın ne?
A'da düşman görüldü.
Ben Nimo'da bir Kerem Baba adım. Aynen.
doksan vurmuşum be.
Bir Kerem Baba mıydı? Kerem Baba bir mi öyle bir şey Nimo'da?
O zaman iki dakika A F K.
Ee, bir şey mi dedin? <laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Reis kaç takipçin var dedin sen?
Size arkadaş size gönderdim, kabul ederseniz oynarız.
Sen benimsin Reyna.
Yoru sen de kabul et istiyorsan. Can, canlı yayında falan çıkarsın istiyorsan.
Gözlerini kapatalım.
Wow.
Dolduruyorum.
Bomba dostum yolda.
Spike B'de düştü.
Bomba!
Bu el gitti. Benim can altı.
Sage Reis'e gitsene can. Sage Reis,
Yük kalmadı.
Uy.
Reis'e can versene.
Bir düşman kaldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan.
Tek tabanca.
Can ver dedim ya Sage. Sage can ver dedik ya kanka.
Onunları tam bir kabus. Ama sorun değil.
Yok kanka çık.
Yoru kabul etsene arkadaş seni.
Ederiz kardeş.
Reis çık.
Ne?
Görüşürüz.
Kanal
Ne dedin?
kanalın çıkmıyor.
Kerem Yay yaz. YouTube'a diyor.
Yazdım.
Ya nasıl çıkmıyor ya?
Vallahi
Çıkıyor. Hepsi küçük harf.
büyük de denedim, küçük de denedim. Birlerin yerlerini de değiştirdim, çıkmıyor.
Ya bildiğin küçük, hepsi küçük Kerem Yay. Çıkartırız, merak etme.
Diyorum.
Discord'un varsa link atarım ben sana.
Bir düşman kaldı.
Yerdesin.
Helal, çok iyiydi.
Orayı ya.
Hah, buldum seni.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Açın keselerin ağzını.
Hızlı hızlı.
Sonrası yok.
Ya birisi arıyor beni de. Kim anlamadım. Özel numara. Ya kesin benim sınıf arkadaşlarım ya. Biliyorum ben bunu.
Göremeyeceksiniz.
Bomba!
Kör ahmaklar.
Çekilin yolumdan.
Sıradaki gelsin.
Ulti yük kalmadı.
Arka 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 yor arka helal.
Bir düşman kaldı.
Çok iyiydi.
Spike A'da düştü.
Seç beni kaldırsana. Seç, en baştayım. Ya A'dayım. Evet evet orada. Beni kaldırsana Seç.
Yeterince iyi değillerdi.
Neyse.
Taraf değiştiriliyor.
Hayt! Ha şöyle be. Aynen devam.
Gelmiyor.
V'ye basacağım.
Vamos gençler.
Yoklar orada.
Spike yerleştirildi.
Teleport verdim.
Direkt Reis gireceğim yer var.
Gördüm onu zaten.
Bir düşman kaldı.
Ciao.
Onu burada. Lan doksan yedi ölmedi ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsın. Çöz çöz, o da A'da zaten. Çöz çöz, hiç sıkıntı yok, çöz. Hele. Lan niye bıraktın?
Tek tabanca.
Ya niye bıraktın? Niye bıraktın? Niye bıraktın?
Bu işler bizden sorulur.
Ya niye bıraktın?
Herkes akıllı olsun.
Boş ver. Hep iyi mi olmak?
Hı hı, aynen. Aha. Maç sonu seni raporladım mı göreceksin zaten.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Helal lan.
Sessiz bir son.
Çok iyiydi.
Aralarında kurtarılmaya değecek bir can bile.
Ne o? Senin YouTube kanalın var mı?
Ultim hazır.
Ha? Ne o? Var mı YouTube kanalın?
Anlamıyorum ki.
YouTube kanalın var mı diyor.
Savaşmayı gerekirse seçerim.
Sage gel.
Eğlenmeye hazır mıyız? Paramparça.
Spike B'de düştü.
Spike orada.
Ben kaçar.
Ya ya Spark'a gitsenize, ne yap?
Bir bir
Spark aldınız.
Bir düşman kaldı.
Spark aldı, şu an kuruyor.
Hızlı hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal lan, çok iyiydi.
Ellerinden gelen buydu değil mi? Yazık. Ultim hazır.
Son sayı.
Harbiden ha, çok zor aldım.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden. <laughs>
O P deniyor.
Var mı bana alan?
Frenzy alabileceğiniz mi Frenzy? Operatör yakın gelirlerse Frenzy kullanacağım. Frenzy alabilir misiniz?
A'da düşman görüldü. Bomba!
Ayakta kalan son oyuncu.
Çekilin yolumdan.
Nasıl alayım ben şimdi böyle? Tipi bekliyorlar biliyorum zaten.
Reyna orada.
Spike yerleştirildi.
Hayır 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 hayır.
Orada.
Büyük.
Boşa gitsin şunun ultisi de.
Bir düşman kaldı.
Söndü.
Lan seksen yedi ya.
Kazanan alır.
Bu ateş gücüne yetişemezler. Sıkıntı yok.
Ben kaçar.
Ya yedi kilim var, sus logo ya.
Çanta yolda.
Ne görecekler ki?
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Savunucular kazandı.
Güzel ya. Bugünkü videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.